Geçti, o da, o da geçti. İkisi de aynı anda. Asel üçüncü oldu. Alkış, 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 alkış. Ne yapacaklar bunlar? Bu kadar kalabalık niye toplandı? Şimdi hazır mı? Bebekleri bıraksınlar. Çok dikkatli edin, dağıtmayın. Yok mu? Bunlar gitmez abi. Görmüyorlar ki o tarafı. Esila'yı çağıracak olan kim? Anne. Anne bir çağır. Çok alkışlamayın, korkutun. Topla. Esila geldi ya. Son düzlükte Esila. Esila birinci şampiyon Esila. Esila gitti. Koyun bebekleri yavaştan yere. Hadi ikinci grup başladı. Bak diğerinde atak var. Sıralama değişti. Ağlaya ağlaya gidiyor bak, ağlaya ağlaya. İkinci grubun bir... Evet. Geliyor mu? Hadi İpek de geldi. Ay maşallah. Gel bakalım İpek. Giray orada değil mi? Giray Şafak. Beni geçerek gidiyor. Taklaya attı güzel. Gidiyor bak. Alkış. Alkış, alkış. Buraya geçeyim mi? Karşı tarafı göstermek önemli. Orada kim var? Ezgi de ağlaya ağlaya geçti, şampiyon oldu. Grubunun birincisi Asel idman yapıyor. Asel idman yapıyor sadece. Asel final yap. Asel durdu. Asel durdu. Evet, onlar oyuna daldılar. Asel Asel bıraktı, harika. Yat kızlar, yat. Asel gidiyor. Asel'i alkışlayalım canlı yayında. Asel Duru Sarı. Evet, son turun finalisti, şampiyonu. Ama bir dakika, bitirmedi. Bak Asel geldi, durdu, kendini alkışladı, geri döndü. Ortada buluştular. Evet, harika. Bu güzel. Burayı rakiplerine bir baktı. Bana rakip olabilecek biri var mı diye bir gözden geçirdi. Aa, Asel'i alkışlayabiliriz. Yine aynısını yaptı. Döndü geri, harika. Çok güzel, çok güzel. Daha kazanamadı, daha kazanamadı.
Asel daha kazanamadı bak. Asel birinci oldu, geri döndü. Birinci olmuyorum dedi. Şimdi tekrar olmak için gidiyor. Durdu yine. Bak Asel'i geçti. Asel ikinci. Aa, bak şampiyon gidiyor. Baba orada, baba orada, baba orada. Hadi bakalım. Geçti. Çizginin üzerinde yürüdü yalnız. Geçti, geçti, tamam geçti. Geçti çizgiyi, ikinci oldu. Alkış, alkış şampiyona. Evet, alkış. İnci geçti. Bak ben yarışma başlamadan İnci, o şampiyon o gelsin. O keyif yapsın. Evet. Güzel. Getir babası hediyesini verelim. Getir.
Tamam. Buradayız.
Alın teriyle kazandıkları ilk oyuncak madalyasını gösteriyor. Alya geliyor şampiyon. Semiz. Bak o da Alya. Evet, çekilelim Alya.
Çok sevinçliyiz. Daha dokuz aylık ve bize bu duyguyu yaşattı. İnşallah ileriki zamanlarda da böyle çok başarılı olur.
Çok güzel bir etkinlikti. Birinci olduk. Teşekkür ederiz. Çok güzel bir andı. Çok heyecanlı bir andı. Çok mutlu olduk kızım adına. İlk, ee, ilk hediyesini de aldık.